Evet arkadaşlar, Miss Fortune metaymış, o yüzden hayatsız gibi meta şampiyonlara bak. Ya, kes lan götoş.
Ne oluyor lan? Oha Emre Atak.
Ne ana karakter olmuş ya.
Aynı yani <laughs> şu, şu an ana karakterim abi.
<laughs>
Emre aferin.
İlk vuruş. Orospu çocuğu.
Minecraft giriyordunuz, ona ne oldu?
Lan hayır, o Doğucan. Abi neden bütün arkadaşlarımı manyak sanıyorsunuz? Benim birkaç arkadaşım var.
Bak ad adı.
Daha oyuna yeni başladık. Bismillah bir laf etmeyin ya.
Adnan oyuna başlar başlamaz gelene senin oyunu yazmış.
Cem diye vardı.
Abi tamam, LoL'den sıkıldım ben.
Ben de abi. Minecraft geç.
Bir dağıtıyoruz tamam.
Oğlum LoL'ün Oppenheimer'ı lan direkt Teemo.
<laughs>
Ne alaka lan?
<laughs>
Lebon.
İronik bir şekilde Ziggs değil işte. Ziggs o kadar patlatamıyor.
Abi alamadım. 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 Ah!
Bay bay kanka.
Ultim gitti. Senin ananı var ya sikerim bak senin ananı.
Bay bay kanks. Kanka yetişemedim, geliyordum ya Allah.
Senin ananı sikerim. Sus kapı çeneni.
<laughs> Kendini öldür.
Bir de utanmadan.
<laughs> C C.
Ee, yazılan yorum hatırlayan var mı?
Abi dur.
Ya oğlum.
Ne yazmışlar?
Kanka. Hatırlıyor musun?
O ne lan?
Siktir. Oğlum anlatsanıza.
Abi şu ıı, ufak prodicileri alıp yayına çıkarıyordu ya.
Şimdi anladı. Şimdi şimdi anladı.
Abi hayır ya.
Amına
Ne bekleyecek, onları seviyormuş.
Şey işte ya. Ölü denizciler.
Geler kayıp galaksiler.
Adnan.
<laughs>
Çoko krem.
Oğlum siktirin gidin, o ses değildir amına koyayım ya.
Ah ah ah, yukarı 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 girin, yukarı girin.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir de ikinci vahiyi indirmiş. C S iki F P S arttı.
Ha.
<laughs> İkinci vahid diye ya.
Abi bu ne? C S bir altıya döndü. <laughs> Almak kolay. Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün Efsaneler Ligi oynayacağız ama bugün farklı bir Efsaneler Ligi olacak.
Merhaba. <laughs> Nasıl farklı olacak?
Ee, benim biraz fark ettiyseniz ses tonumdan da modum düşük. Ee, öyle mi oldu ya?
Sevgilisinden ayrıldı.
Ben ne yaptım orospu çocuğu, neyse. Sevgilimden ayrıldığımdan mütevellit arkadaşlar. Ailevi değerlerimi ve saygımı, onurumu bir kenara bırakarak e, Blitzcrank support oynayacağım ya da Nautilus. Nautilus şu anda ruh halimi en iyi yansıtan şey.
Leona da olur.
Oyunu başlatmayanın o anasını. Son bir defa boynu altı yüz elli bir. Abi Caitlyn'in bacakları neymiş? Direkt Caitlyn'i paket olarak alayım ben.
<laughs>
Ayaklarını ben alabilir miyim?
Bakayım mı?
Onu bu bot taklidi yapıyor. Bak! <laughs> Bot taklidi yapıyor.
Adnan son
Baba
I need to know now.
seç.
çok ayıptır söylemesi ama ağımızda yeni bir av var gibi.
Oh now. Will you love me again?
Adnan, Adnan, Adnan.
Aha, no.
Şarkı söyleme. Yeter. Acı çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu.
Dedenin dedesi hatırlamaz. Deden hatırlamaz. Baban belki hatırlar.
Bu videoyu izliyorsanız katılın. Lütfen kanala katılın.
Katıl.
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 Abone ol. Yanlışlıkla zoom yaptım. Eyvah. Uzaklaştıramıyorum. Neyse, ufak bir challenge olur bize be. Challenge'ları.
Hı hı.
Allah Allah. Öyle mi?
Ya ne yapacağız?
Biz oynuyoruz kanka, sen ne yapıyorsun?
Yani.
Ben oynayamıyorum kanka. F P S LoL oynuyorum şu an.
<laughs> Oğlum set ne olmuş?
Kaç?
Allah oldu kanka.
A- Adnan Adnan sekiz yüz kaldığını gö- Adnan
Ben olmam. He.
Adnan ne yaptın adam bu skor ne aldı?
<laughs>
<laughs> Taba bastım, basmaz olaydım.
Oğlum yemin ederim ben de sana Adnan diyeceğim.
F P S lol.
<laughs> Bak.
<laughs> Adam Yasuo'yu yaşıyor. Gerçek hayatta kılıç kullanıyor şu an. Adnan a- arada böyle Hasaki falan diyor musun?
Düzelmedi mi hala Adnan?
Bağırıyorum kanka evde. Yası oturuşu yapıyorum zaten şu an.
Emre harbi. Adnan düzeldi demiştin. Yine mi bozuldu?
Yo düzeldi.
<laughs> Rahatlığa bak orası bir şey.
Adnan
Heh.
He.
sıfır sekiz olmuşsun kuzen.
He ya. Eşin ölüm sesi güzelmiş.
Adnan senin ananı s-
Şimdi sete bakıyoruz.
Ben o ejderi vermem.
on iki artı iki on dört bölü dört yaklaşık üç K D A'sı var. Şimdi Adnan'a bakıyoruz.
Ah be.
Benim tam bir.
iki bölü on diyecektim. iki bölü on bir.
iki bölü on bir mi oldu? iki sıfır virgül ikinin altına düştü kardeşim.
Bak bak izle.
Evet.
Oba.
Verirsin.
Oy. <laughs> Geçti.
Yok ediyorsun kanka.
Yat.
Oğlum Oha tek yedim, tek yedim ben de tek yedim.
Ne? Bogra bogra.
İki tek yedim. Kanala katıl kardeşim.
Kanala katıl.
Eğer bu videoyu izliyorsan lütfen kanala katıl.
İki tane sandalye var. Birisinde pasta, diğerinde yok.
Otur Adnan.
Ölü denizciler.
Alacağım. Abi çocuğun sesi çok kötü ya. Kısıyorum oğlum.
Evet çok kötü Adnan.
Evet.
Abi az önce setten tek yedik Selçuk'la aynı anda.
Ben mi açtım dedin ya?
Abi harbiden bir travma sebebi oldu. Set demeye korkuyorum. Bir irkiliyorum amına koyayım.
Ya kırparım, bir şey olmaz. <laughs> Dur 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 sesini açacağım şunun. Ses panelini tamam ha. Dur e, o, o ha, ha bir daha. Ha. <laughs> Evet. <laughs> Tanıştığım şey e, sabah saat yedi tanıştığım kızın snap puanına bakmak.
Adnan'ın bütün bahanelerini elinden alalım bakalım ne yapacak.
<laughs>
Abi
Adnan bu, bu, bu el feed diyemezsin abi, yasaklıyorum sana.
Sana atmadığı sürece ultisiyle Q'sunu falan atabilirsin. Onlarda sorun yok.
O Try ölecek.
Ya of. Abi herife niye hasar vuramıyorum ben?
Seril'den olsaydı bu arada garanti senin de o kill. Çok güzel. Tryndamere illa commitleyecek ya. Girin yani, yapacak bir şey yok ama bu şey yani lose.
Allah.
Q at. Güzel. Ultin hazır.
sıfır nokta yetmiş üç saniye savaş süresi.
Ultim hazır da öldüm galiba.
O nasılsa bir şey yapamaz. Güzel ulti.
Tırın, tın tırın, tın tırın, tırın, tın
Hiç sorun yok.
Gambale.
tırın, tırın.
Hemen açıyoruz. <laughs>
Abi ne yapıyorsunuz?
Report top.
Abi zaten <laughs> Siz şaş- şaşırdınız mı amına koyayım Allah aşkına ya?
Adnan mı? Allah kahretsin. Ben de Adnan Jungle zannediyorum. Dün zaten Raylar attaydı.
Sal.
Yok.
Ölü, ölü denizciler yaptım abi. Görünmüyor mu orada?
Ölü denizciler mi?
He.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum.